Ya Miran bıraksana elimi.
Bırakmam. Bugünü bana verdin. İtiraz istemiyorum.
Ya bırak. O elini bir daha ancak sana inanınca tutacağım. Gönül de senin gibi mi? Ayrılmak istiyor mu senden?
Miran!
Babaanne?
Düşmanın yüzünden mi yaşandı bütün bu rezillik?
Reyyan benim düşmanım değil.
Peki ya gönül?
Gönülü boşayacağımı söyledim size.
Miran.
Son sözüm budur.
Son sözün budur, he mi? Bütün mesele gönülü boşamak sanırsın, he mi? Senin yüzünden bir Aslan Bey kızının canı namusu tehlikede. O soysuz Azat Şadoğlu gönülü kaçırdı.
Ne?
Eğer Reyyan'ı vermezsen ona yaşattıklarını gönüle yaşatacaklar. Gönlü vermek için Reyyan'ı istiyorlar. Gönül senin namusundur. Resmi nikahlı karındır. Amcanın kızıdır, bir Aslan Bey'dir. Şimdi karar verme zamanı aslanım. Ya Reyyan'ı verip gönülü alacaksın, ya gönüllü kirlenmiş namusuyla kendi ellerinle mezara koyacaksın.
Baba?
Bırak!
Baba!
Bir kez daha aldım kızımı elimden. Bak işte neler oldu. Şimdi ben kızımı alıp buradan götüreceğim. Sen de kendi karını alacaksın. İlişmeyeceksin artık bize.
Reyyan'ı benden kimse alamaz.
Ulan sen kimsin?
Baba!
Bak yapma! Bunu bana ikinci kez yapma.
Sabrımın sonuna geldim Miran Efendi. Katil mi edeceksin sen beni?
Baba Allah aşkına.
Kızımı oğlumu öldürdüğün gibi torunumu mu vuracaksın şimdi? He? Yetmedi mi eline bulaşan kan?
Ben o kanı temizleyeceğim babaanne.
Miran yapma.
Benim elimde kimsenin kanı yok. Sen ne biçim bir insansın ya? Ne biçim insansın sen? Senin içinde vicdanın kırıntısı bile mi yok? Öz torununun aklını yalanlarla doldurup ne hale getirmişsin? Allah soracak bunun hesabını sana. Bir yetimi senin avcunun içine bırakmış, sana emanet etmiş. Ona yaptığına bak. Bir bak, bitmiş. Ben can düşmanım derken bile acıyorum. Yazıktır ya. Deli etmişsin çocuğu. Hiç kimse hak etmez bunu Azize Hanım. Hiç kimse.
Boş boş konuşma Hazar. Al kızını git buradan. Gönüllü geri getireceksin. Sağ salim tırnağının ucuna bile dokunmadan geri getireceksin. Yoksa o Şadoğlu'nu cehenneme çeviririm.
Reyyan'ı kimseye vermiyorum.
Kızımın adını ağzına almayacaksın.
Bak. Nefretime nefret ekleme Hazar Şadoğlu. Anamı benden aldın. Reyyan'ı sana vermem.
Ulan kaç defa söyleyeceğim, ananı ben almadım. Ama sen beni zorla katil edeceksin. Katil edeceksin.
Reyyan! Sakın. Sakın. Sakın yapma.
Bırak beni Miran. Babamla gideceğim.
Lütfen gitme. Lütfen gitme.
Söz vermiştin. Gitmek istersem önüme geçmeyecektin. Söz verdin. Ben kararımı verdim. Gideceğim.
Benim adıma karar verdin. Biliyorum. Benim adıma aldın bu kararı biliyorum. Reyyan! Reyyan!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.